O zaman ben kendim başlıyorum izlemeye.
Shaggy Bark.
Ne var?
Swaggy mi? Swaggy pardon. Ne Swaggy oğlum adamlar. Bunlarda swag var mı peki? Gerçek swag deha tuzcudur. Bilen bilir. Şimdi şöyle bir şey. Hani Berkcan bu vatan haini elemanı tanımıyordu soru işareti. Deprem zamanı enkazın altındaki insanları arayıp dalga geçen. Şimdi bu ben miyim kankam? Bunu yapan kişi spesifik olarak ben miyim direkt? Ya açıklamada gerek bile yok kankam bunun açıklamaları işte ya. Üf, bayağı ayar oluyorum bu muhabbetlere. Zaten şimdi bunun açıklaması nedir kankam? Benim zaten en yakın dostlarımdan en, yani o kadar yetenekli bir çocuk vefat etti ki depremde. Slaughter diye. Uf, Allah rahmet eylesin. Hani böyle bir şey, böyle bir kansızlık, böyle bir muhabbet yapacak bir insan mıyım sizce? Zaten sizce diye bir soru sormuyorum. Böyle muhabbet yapmam zaten. Artık sizin düşünceleriniz önemli değil. Özellikle bu amcanın düşüncesi önemli, önemli değil. Tamam mı öncelikle? Yani şekle, tipe, muhabbete bakınca zaten böyle bir insanın düşünceleri benim için önemli değil. Ama bir milyon görüntülenme aldığı için, bu bir milyon için insanın içinde de düşüncelerine önemli olan insanlar olabileceği için bu konuşmayı yapıyoruz. Deprem zamanı enkazın altındaki insanları arayıp dalga geçen kişi ben değilim. Bu bir. Böyle bir şey yapmadım. Benim üzerime yıkmaya çalışıldı uzun bir süre. Haksız mıyım? Bilen bilir. Ama ne yazık ki yıkamadılar. Onunla da bayağı uğraştılar yani. O sırada Amerika'daydım ki deprem olduğunda ben uyuyordum o saatlerde. Sabah kalktım, telefonum seksen, yani seksen tane arama, doksan tane annem aramış, babam aramış. Diyorlar böyle böyle muhabbetler var ama elli bin kişi aramış, anladınız mı? Benim için önemli olan annem ve babam olduğu için genellikle de. Buna örnek verdim. Kusura bakmayın. Bayağı kişi aramıştı bu konuyla alakalı. Bu konuyla alakalı hiç muhabbet yok. Bu konuyu yapan biz değiliz. Depremde ölen insanlar için de yakınları için de başsağlığı diliyoruz. Kesinlikle. Bunu yapan ben değiliz. Bütün milli, geçelim diye. Bütün milli değerlere ağır hakaret eden. Yani insanların kredi kartını patlatıp para aklayan bu adamı nasıl ortamında barındırıyor ve üstüne de tanımıyorum yalanını söylüyor. Şimdi kankam, öncelikle Berkcan'ın yaptığı tanımıyorum yalanı. Yani zamanında bu muhabbetler bir, bir tur daha olmuştu hatırlarsanız Çarmıkaya zamanı. Böyle muhabbetler yaşandığında örneğin kimler? Reçkol olsun, Emirhan olsun her zaman arkamızdalardı. Hayır Deha böyle değil. Şöyle değil. Çakal olsun, Reçkol olsun. Böyle değil. Bu muhabbetler bu şekilde değil. Böyle biri olsa zaten yanımızda barındırmayız şeklinde açıklamalar yapılmıştı. Berkcan'ın burada yaptığı büyük bir hata. Zaten Berkcan'ın bu yüzden de fazla arkadaş olduğunu düşünmüyorum. Yani ne yapacağını veya nasıl belki de biliyor. Kendi kafasına göre doğru olanı yaptı. Ben hiçbir şekilde karışmıyorum muhabbete. Ee, bu muhabbetler yayıldığında o videoda da o kadar fazla çelişkili, hakkımda yalan dolan şey var ki. Hani bak size demiyorum. Videonun tamamı yalan. Aslında tamamı yalan videonun da. Hani o kadar çelişkili bir video ki o videodan izleyip duyup geldikleriyle bize burada muhabbet sohbet yapıyorlar. Bence yanlış yapıyorlar. Herkes öncelikle kendini düşünmeli, sevdiklerini düşünmeli. Bu şekilde muhabbetler yapmak, yapmayın yani, boşu boşuna problem çıkarmaya gerek yok. İlla birbirimizle problem mi yaşayalım yani? Tamam, ben senin sebebini anlıyorum bunu paylaşmadaki. Nesin Swaggy Bark diye bir streamer'sın, yayıncısın. Yıllardır yayıncıların yaptığı şeydi. Jahrein olsun, o olsun, şu olsun, bu olsun. Full bize saldırdı. Bana bize diyorum hala da bana saldırdılar otomatik olarak. Niye? Çünkü hiti, hiti olan bir insanız. Ben kaç aydır müzik release izlemiyorum, kaç aydır post atmıyorum. Benim hala storylerim yüz K görünüyor, öyle düşünün yani. Benim harbi hitimin yüksek olduğunu düşünüyorum ve görüyorum diğer insanlardan da. Açıklama boş ver değil kankam, açıklanacak bir şey yani, anladın mı?
Ee, yani bizim, bizim üzerimizden insanların çıkar ilişkisiyle böyle hareketler yaptığını düşünüyorum. Burada farklı bir muhabbet varsa diyorsun kankam, örneğin diyor ben senin çıkar ilişkisi olduğu senden rahatsız olduğum için. Tamam o zaman rahatsız oluyorsan gelip benimle bu konuyu konuşabilirsin. Hani bak sen bana yazsan ben sana cevap vermeyeceğim mi? Belki vermem, tanımıyorum. Ama yani kitle yönlendirme, yönlendirme yapmak bence doğru değil. Zaten legal bir şekilde avukatlarımıza danışıldı. Avukatlarımıza e, S S'ler atıldı. Gerekli S S'ler, gerekli bilgiler verildi. Kendisinin ismi, soy ismi de verildi. E, bunlarla genellikle ben uğraşmıyorum. Bu yüzden açıklama da yapmıyorum. Hani hep muhabbetler oluyor. Açıklama gereği duymuyorum. Kendim uğraşmadığım için. Senden prim kasıyorlar, kasmana gerek yok. Evet yani yıllardır olan muhabbette bu. Prim, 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 prim. Tamam kankam, hayatınız bu bilgisayar. Hayatınız bu sosyal medya. Hayat alın sizin olsun sosyal medyada, para da, pul da, her şey sizin olsun. Yemin ediyorum hiçbirini istemiyorum. Çok ciddiyim, hiçbirini istemiyorum ya. Alın benim tüm hitlerim, tüm story izlenmelerim, tüm follow'larım, tüm o hitim sizin olsun. Yemin ediyorum istemiyorum ya. Yemin ediyorum illallah ettiniz. Yemin ediyorum iğrenç insanlarsınız. Ciddi anlamda iğrenç insanlarsınız yani. Hmm. Başka? Yani patlatıp para aklayan bu adamız. Tamam kankam para aklıyorum. Bir tek bunu sen biliyorsun. Devlet bilmiyor. Değil mi? Bunu bir tek sen biliyorsun ama. Bu bilgiye sen sahipsin. Bunu ama senin dışında kimse bilmiyor. O yüzden e, ben hala para aklamaya devam ediyorum. Hala para, önceden de para aklamışım. Hala para aklamaya devam ediyorum. Ve bunu bir tek sen biliyorsun. Adamsın kankam. F B I, K G B, C I A hepsi sensin. Seviyoruz seni. Mossad da olabilir. Bakayım tipine. Mossad da olabilirsin sen. Yani onun Mossad olması lazım. İşte insanlara hakaret edemiyoruz böyle rahat bir şekilde. Bu lavuk siktir boktan N F T çıkartıp arkadaşının üç beş gram N F T satıp batırdı mı? Böyle bir şey var mı cidden? Cidden böyle muhabbet var mı? Gidip bir rug pull yaptım yani. Çat diye bir rug pull koydum şeylerine. Anladım, böyle insanlar bir de bana böyle şeyler diyor ya. Lan bir tane bir insanın parasını aldığımız var. Hani yok, gelip de bir şikayetçi olsun, anladın mı? Bir insandan şöyle bir kuruş para aldığım, hani ondan izinsiz, hatta genel ondan izinsiz ben insanlardan para almam. Bir kuruş para aldığım beni kanıtlasınlar, tamam mı? Bırakıyorum. Tüm sosyal medya, hayat, her şeyi bırakıyorum. Gidiyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Yemin ediyorum ya. Bir kişi kanıtlasın bunu. Bir kişi gelsin sen benim paramı aldın desin. Emirullah'ın ne diyorsun kankam, boş ver. Yapamazlar zaten. Zaten yapamazlar. Açıklayamazlar. Uf. N F T muhabbeti gerçek mi ya? Cidden rug pull yapmış mı bu eleman? Yani bizim de aklımıza geldi kankam, rug pull yapıp çıkartalım falan filan. Telegram muhabbetleri açtık. Lan benim yine içim el vermedi. Yemin ediyorum içim el vermedi ya. Kendi takipçini scamlemek ne demek kankam? Kendi takipçini, seni seven birini scamliyorsun. Lan beni seven fanlarım bir de ben fanlarıma neler neler alıyorum bazen. <laughs> Ayıkıyorsunuzdur. Çekiliş yapıyoruz, para dağıtıyoruz. Beni seven bir insan niye scamleyeyim? Zaten bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Punchmade Dev, Dev diyorsunuz. Ama en büyük örnek bak chatte gördüm. Punchmade Dev. Yabancı bir örnek kankam, adam buradan yolunu buldu yani. Biz de aynı, ben, ben varken Punchmade Dev bile yoktu. Benim zamanımda Scam Bible falan vardı aslında. Evet evet evet. Scam Bible falan vardı. Vardı pardon. Yani o kafalar.
Bir de öderim ben ya deyince acındırma yapıp kimseye beş kuruş dönmüyor. Kanka ben, o zaman gitsin bu araştırılsın. Yaptığı rug pull araştırılsın. Hatta bunu ben ifşalayayım, anladın mı? Tüm kripto adreslerini, Ethereum adreslerini nerede yaptıysa, hangi sözleşme, hangi kontratı yaptıysa. Bakalım Solana'da mı çıkardı, nerede çıkardı? Vallahi bununla ilgilenelim ya, bu adamla uğraşalım. İşimiz gücümüz yok zaten. Ki böyle bir şey yapar mıyım? Yapmam. Bununla mı uğraşacağım kanka? Benim işim gücüm yok mu? Ben aktif bir şekilde günlük hayatını yaşayan bir insanım. Tüm gün bilgisayar başında oturmuyorum. Tüm gün sosyal medyaya bakmıyorum. Tüm gün sizin gibi D M'lerime bakmıyorum yani. Lütfen salın beni. <laughs> Muhatap olmayın benimle.
Arter hoş geldin.
Ay ay. Evet. Bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Konudan da sapmayalım fazla. Adamın rug pull'undan da aslında önemli bir şey yani o da. Bizim rahat edemediğimiz yerde kimse istirahat edemez de değil. Ama muhabbetleri de bıraktık artık. Büyüdük ya, yirmi bir yirmi iki yaşına geldik, anladın mı? Uğraşacağız mı millette? Totoş gibi. Ufak çocuk gibi. Harbi ciddiymiş N F T olayı. Biz işte müziğimizi yapıyoruz. Takılıyoruz, spora gidiyoruz. Sonracıma. Geziyoruz, tozuyoruz. Okuyoruz. Okuyamıyoruz. Okuyacağız ama. <laughs> Sıkıntılardayız. Öyle. Yani elle şimdi okey, videolar var, bazı videolar. Kötü videolar. Kesinlikle bunlara katılıyorum. Örneğin o Omegle videoları falan bence kötü. iPhone X'im varından tutun, zaten oradan çıkmış muhabbetler, her şey. Bilen vardır. iPhone X'im var, şuyum var, buyum var. O muhabbetlerin hepsi kötü. Hey, onlardan pişman mıyım? Kesinlikle pişmanım. Böyle bir soru soruyorsanız. O videolardan genel olarak pişmanım. Fotoğraflardan pişmanım. Ama ufaklık yani okey, ufaklık deyip de he, ufakken biz de böyle değildik yani. Evet değildin kankam, haklısın, yanlış. Bunu kabulleniyoruz. Bunu, bunu kabullenip yaşamayı, dijital footprint kankam. Bununla yaşamayı öğreneceksin yani. Bunu sevmiyoruz.
Orospu çocuğu seni.
Bence de.
Sikerim annene.
Siktir amına.
Amına kodumun fukara piçi.
Ben bir tane bebek çektim var.
Ya orospu çocuğu, iPhone X'im var, Beats'im var, G beş otuz üçüm var, G dokuz, iPhone'a bak amına kodum, iPhone beş kullanıyorsun fukara orospu çocuğu.
Tamam. Bizde de var. Bak al iPhone. Al. Al.
Bak G dokuz yüzüm var, aramızdaki farka bak amına kodumun piçi. X'im var, Beats'im var. AirPods'um nerede? Elim ayağım titriyor. Bak bak Air, AirPods'um var amına kodumun çocuğu.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Sen
Bence şimdi kendisi hakkındaki iddialardan yani en ama en en masumu bu yani şu an izlediğimiz.
Hiçbir şey dememiş.
Bence bu çok da utanılacak bir şey. Komik yani bu. Ha, diğerleri öyle değil ki. Yani ben mesela pişman olacak olsam pişman olacağım şey bu olmazdı benim.
Ne? Hayır, hiçbir şey de cevap vermemiş ki kanka. Ben anlam açıklama videosunun açıklaması lazım mesela. Öyle bir şey olmuş. Kanka önerilenlere bak. Acil sağ üst köşeye bak kanka.